Kaza Abant yolunda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Abant'tan Bolu istikametine seyreden Ali Hancı idaresindeki 34 RE 1396 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yol kenarında bulunan beton bariyerlere çarptı. Çarpmanın etkisiyle beton bariyerleri yerinden söken otomobil ortadan ikiye bölünerek yol kenarındaki su kanalına savruldu. İhbar üzerine bölgeye sağlık, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kazada araç içerisinde sıkışan otomobil sürücüsü olay yerinde hayatını kaybetti. Araçta bulunan Hİ yaralandı. Hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenilen yaralı kadın olay yerine gelen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Bolu İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Öte yandan kaza yapan otomobilin hız kadranının 100 kilometrede takılı kaldığı ve otomobil içerisinde alkol şişelerinin olduğu görüldü. Olay yerinde hayatını kaybeden Ali Hancı'nın cesedi jandarma olay yeri ekiplerinin incelemesinin ardından hastane morguna götürüldü.
Bakıyor. Biraz geriye.